Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir çekimle sizlerin karşısındayım. Photoshop CS6 ile bir ufak bir çekim yapacağız arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Daha önce bununla ilgili, Photoshop'la ilgili birkaç çekim yapmıştım. Bu da onlardan birisi olacak. Şimdi arkadaşlar, açılan Photoshop'umuzu kurduktan sonra açılan arayüzümüz bu. Allah'a şükür. Türkçe bir sürüm kullanıyorum. Burada İngilizce bir terim yok en azından. Burada zorlanmayacağız. O anlama geliyor. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar tek bir konu üzerine olsun. Karıştırmayalım böyle yeni başlayan arkadaşlara faydalı olmak için. Öncelikle bir dosyadan yeni bir sayfa açmamız gerekiyor. Diyelim ki YouTube'umuzun kanalına bir kanal resmi yapacağız veya Facebook üzerine bir resim yapıp Facebook'ta yayınlayacağız. Onun için 1280 yeterli olacaktır arkadaşlar. Genişlik, yüksekliğimiz 720, çözünürlük 72. Buradaki ayarlara fazla dokunmayalım. Hazır ayarlarımız özelde kalıyor bizim. Arka plan içeriğimizde özel olsun arkadaşlar. Burada beyaz bir transparan var. Arka plan rengi var. Renk seçebiliyorsunuz buradan. Biz direkt özeli seçelim. Bu rengi biz kendimiz resmin durumuna göre ayarlayabiliriz. Buradaki kısaca ayarlar böyle arkadaşlar. Piksel üzerine çalışacağımız için bu kısımda pikselde kalması gerekiyor. Tamam diyerek çıkıyoruz. Daha sonra şurada gelen katmanımız beyaz, gördüğünüz gibi açılan 1280'e 720 çapında bir çalışma alanı oluşturdu bize. Arka plan üzerine sağ tıklayarak şöyle tamam diyelim. Buradaki kilit, katmandaki kilidi kaldıralım arkadaşlar. Şimdi ben dediğim gibi arkadaşlar, baştan da söylediğim gibi bizim burada özel şekil aracı var. U ile belirtilen. Bunun üzerine çalışacağız. Konumuz bu olacak. Direkt üzerine geldiğimiz zaman gördüğünüz üzere yukarıdaki bütün görev kutuları bu özelliğe göre kendini ayarlamış duruma geldi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi her şey değişti. Hemen şurada şekiller diye bir seçenek var. Bunun üzerine geldiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü burada tavşanlar, kuşlar, böcekler, cücükler, her şey var yani. Buradaki kullanacağımız resim, kanal resmi olsun vesaire, istediğimiz şekli burada bulmamız mümkün. Tabi bu burayla sınırlı değil arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi burada ayarlar butonu var. Buradan bize şekilleri sıfırla, şekilleri yükle, şekil yükle dediğimiz zaman arkadaşlar şekiller var. Bunlardan da yükleyebiliriz arkadaşlar.
İşte böyle üzerine tıkladığımız zaman buraya kendiliğinden yüklenecektir. Bu araçları nereden indirebiliriz arkadaşlar? İnternet üzerinden Photoshop araçları yazdığımız zaman, Photoshop şekilleri yazdığımız zaman dosya şeklinde bilgisayarınıza indirip ayarlardan buradan dediğim gibi şekilleri yükle seçeneğinden aynen böyle demin benim girdiğim gibi yükle, bildiğiniz gibi bizim burada daha önce yüklediğimiz için kenar şekilleri üzerine tıkladığımız zaman buradaki bizim dosyadaki bütün şekiller aynen bizim buradaki görev kutusuna gelmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada istediğiniz şeklin üzerine tıkladığınız zaman böyle mouse'unuzla istediğiniz şekilde çekip bunu bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki bu şekli daraltmak gerekiyor. Ctrl T'ye basmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Daha sonra Shift tuşuna basarak bunu Shift'e basılı tuttuğumuz zaman arkadaşlar orantılı bir şekilde küçüldüğünü görüyorsunuz. Bir de Alt tuşuna basarak aynı işlemi yapabilirsiniz. Alt tuşuna bastığınız zaman da gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle şeklimiz daha değişik stillere giriyor arkadaşlar bu şekilde. Böyle istediğiniz şekilde çevirip köşeye bırakabiliyorsunuz. Bunu buradaki taşıma aracını tıklayarak istediğiniz yere de çekip taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki rengini beğenmedik bunun. Şöyle üzerine sağ tıklayıp bunun başka renk yapmak istiyoruz. Hemen üzerine sağ tıklıyoruz katmanın üzerine. Buradan stillerden de değiştirebilirsiniz. Dergede diye bir yer var. Burada dergede kutucuğunu doldurduğumuz zaman hemen bize buradan arkadaşlar bir renk penceresi açılıyor. Burada istediğimiz renkte burayı boyayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle hatta değişik renklerde de bunu buradan karışım modundan da istediğimiz şekilde böyle klavyemizin yön tuşlarıyla ayarlamamız mümkün. Açı verebiliriz buradan. Renk açısı. Daha sonra kontur kısmını tıkladığımız zaman arkadaşlar şuradaki renk skalasından vereceğimiz konturun rengini seçip örneğin biz beyaz kontur vereceğiz. Beyaz seçelim veya siyah vereceğiz. Siyah seçelim. Ve boyut skalasını çektiğimiz şuraya tamam diyoruz. Boyut skalasını çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi buradaki konturun boyutlarını da ayarlamamız mümkün. Bunu delete yapalım, silelim arkadaşlar. Burada istediğiniz şekli istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tavşanımız var burada. Alalım. Diyelim ki tavşanla ilgili bir videomuz var. Ona tavşan resmi koyacağız. Şurada resmin üzerine gelelim. Katmanı rasterleştirelim. Burada gözle yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna silgiyle de yapabilirsiniz. Silgiyi seçerek şöyle tavşanınıza buradan bir göz yapabilirsiniz. Kuyruğuna, kulağına vesaire şöyle boyutunu küçülterek birkaç şekillerde verebilirsiniz arkadaşlar tavşanınıza. Diyelim ki tavşanımızın rengini beğenmedik arkadaşlar. Hemen üzerine sağ tıklayarak deminki gibi buradan dergede kısmından da bunu rengini değiştirebiliriz arkadaşlar. Dergede kısmına gelerek buradan tavşanımıza istediğimiz renk tonunu verebiliriz arkadaşlar. Daha sonra üzerinde çalışabiliriz. Diyelim ki tavşanımızın boyutunu büyüteceğiz arkadaşlar. Ctrl T tuşuna basarak hemen seçili hale getiriyoruz. Ve şöyle kenarlarından tutarak istediğimiz boyutta şekilde böyle bunu mouse'umuzla konumlandırabiliyoruz arkadaşlar. Buna da şurada taşıma tuşuna basıp uygula diyelim. Kontur vermek istediğim zaman üzerine iki kere tıkladığım zaman katmanın kontur kutucuğunu tıklıyoruz ve şuradan rengini diyelim ki kırmızı yapacağız konturunu veya yeşil yapacağız. Tamam deyip şuradan boyut aracıyla konturuna istediğimiz aralığı verebiliriz arkadaşlar. Burada bu şekil aracını demin de dediğim gibi şuradan ayarlardan da tümü hayvanlar, oklar, sanatsal dokular vesaire o şekilde de gruplayabilirsiniz. Mesela şöyle sanatsal dokular var burada. Buradan istediğiniz kadar şekil üzerinde çalışma imkanı sunuyor arkadaşlar. Bunların renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Buradaki şekilleri kaldırmak için katmanları seçili hale getirip delete tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Daha sonra hemen tekrardan ayarlara gelelim. Burada şekiller, süsler, konuşma baloncukları, döşemeler, ağlar vesaire, kir vektör paketi, hangisini seçerseniz arkadaşlar burada onunla ilgili size şekilleri cömertçe verecektir. Bunlar işte çamur efektleri falan resminiz üzerine koyabilirsiniz. İşte doğada da böcekler, kuşlar, işte böyle kelebekler vesaire, ıncıklar, boncuklar var arkadaşlar. Çok çok yani sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Kafanızdaki Şurada hangi şekildeyiz arkadaşlar? Şu anda üçüncü şekil bu. Üçüncü şekili tıkladığımız zaman buradan istediğimiz tasarrufu yapma olanağı bize sunuyor. Şu arka zemini biz boyamak istiyoruz. Beyaz çünkü burası. Onun da üzerine çift tıklayarak buradan istesek renk direkt renkten doldurabiliriz. Ya da degrade kaplama diye kutucuğu tıkladığımız zaman buradan da renk kutusundan oraya istediğimiz rengi verebiliriz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde çalışabilir üzerinde. Ve dediğim gibi buradan ayarlardan da girip şekil yükleme imkanı sunuyor size. İnternet üzerinden binlerce, yüzlerce indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir de çerçevelerimiz var arkadaşlar burada. Şunları silelim. Bir iki de onları görelim. Özellikle çerçeveler işimize çok yarayacaktır arkadaşlar. Resim böyle internete resim falan yükleyeceğimiz zaman çerçeveler gerçekten üzerine resimlerimizin yakışacaktır. Böyle oval var, yuvarlak işte. Bu şekilde baya baya resimlerimiz var arkadaşlar. Buradan renk skalasından da buradaki şekillerimize bayağı gördüğünüz gibi yüzün üzerinde renk sunuyor bize. İstediğimiz rengi burada kullanmamızı sağlıyor bize. Nesnelere bir de bakalım arkadaşlar. Nesnelerde de böyle anahtarlar vesaire buna benzer. Şu arka rengi değiştirelim arkadaşlar. Böyle mor oldu biraz. Benim pek hoşuma gitmedi. Şöyle beyaz olsun. Evet. Şunları da kaldıralım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sınır yok. Telefondan tut makasa kadar her şeyi bulabilirsiniz. Bizim yaptığımız biraz amatörce iş. Bunu profesyonelce öğrenmek isteyen arkadaşlara da tavsiyem Afgan Resulov kardeşimiz var. Bu işi gerçekten hakkıyla yapan, o güzel Türkçesiyle ben bayılıyorum onun Türkçesine. Gerçekten böyle profesyonelce öğrenmek istiyorsak arkadaşlar Afgan Resulov kardeşimizi YouTube'dan kanalından takip edelim. Kanalın girişinde bir sözü var. Çok hoşuma gidiyor. Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle değişebilir diye bir söz söylüyor. Ve gerçekten ben de buna inanıyorum. Eğitim şart arkadaşlar. Bu tarz videolar çeken insanların çoğalması dileğiyle İzmir'den beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza desteklerinizi, aboneliklerinizi, paylaşımlarınızı eksik etmeyiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Arkadaşlar görüşürüz.